Odama ben oda
<laughs> Konuşamıyor.
Ya o
Kanka hepsini öldür. Aldın hepsini.
Sesini özledim bu gece. Aslında sürekli özlüyorum. Farkındayım.
Nerede?
Hoş geldin yavrum. Amına koyayım STV'ye dönmüş. Küfretme işte zındır.
Hamur açmaya devam ediyor.
Aynen abi.
Mutfak katmer.
Aynen.
Ana dedim. Bana o kızı almayalım. O kız kapkara. Bunu da alan olur mu la dedim. Aynen böyle. Bunu da alan olur mu la? Menekşeymiş, gülmüş.
Biz de kafamızda güzel, nasıl güzel?
Kral ya. Sıfır başladı sıfır gidiyor. Hiç bozmadı kendini aslanım be.
Ben AWP'ciyim bu arada CS'de ya.
Ben de öyleyim de. Bok var kankam.
Ay canım.
Sağ olun, sağ olun. Belden sonra rap o zaman.
Ay.
Yaşar hazırlanıyor.
O.
Dandini dandini dastana, danalar girmiş bostana, sev bostancı.
Ayak duydum. 2 saniyeliğine ayak duydum.
Vuramayacağım.
Bir düşman kaldı.
Bu neydi şimdi?
Helal lan.
O da orada, o da orada.
Çok hızlı göt oldun.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay bir dakika.
Bu ne? Time out iyi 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 geldi.
<laughs> Ya bunu görmedim.
Yani.
Ne yani?
Motor kullanmıyor.
O.
Çok şey etmem biraz.
Nereye gidiyorum?
Aman.
Bir şey yok sakin.
Yanlış şeritten gidiyorsun.
Kanka. Lan.
Oyunlarda piçik yapmaya gelen Beço'nun hali olur gibi olur.
Hayvanın oranın orta. Harbiden amına koyayım ya.
Elif niye böyle?
Merhaba.
Merhaba.
Aynen. Videoyu beğen. Hemen. Elin beğeniye gitmiyor gibi duruyor.